Güçleri Genel Başkanı ve Amerika'nın bundan önceki başkanı kendisine bir lakap takmıştı. General Mazlum diye hitap etmişti ve bütün dünyada da General Mazlum dediğiniz zaman mutlaka Mazlum Abdi insanların ya da Mazlum Kobani herkesin aklına geliyor. Evet, Demokratik QSD Genel Komutanı, yani Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Türk Devleti'nin Rojava'ya yönelik işgal tehditlerinin bölgeye etkileri, DAİŞ'e olan mücadele, yapılan mücadele, QSD'nin nasıl bir tutum sergileyeceği ve Türk Devleti'nin ihlallerine yönelik ve saldırılarına yönelik basın mensuplarının sorularını cevapladı. Türk Devleti'nin yaklaşık 2 ay önce Rojava'ya saldırı tehdidinde bulunduğunu hatırlattı. Mazlum Abdi açıklamasına başlarken Türk Devleti'nin tehditleri sürüyor. Askeri olarak da Tel Rıfat ve Münbiç'te güçlerini topluyor, saldırıya hazırlanıyor dedi. İnanıyoruz ki Türk devleti saldırıların fırsatını bulmadığı için ertelemiş. Fırsat bulduğunda bu saldırıya başlayacaktır. Son hazırlıklarını yapıyorlar. Türk devleti saldırıların gerekçesi olarak 17 ve 22 Ekim tarihlerinde imzalanan ateşkes anlaşmalarını yerine getirmediğimiz bahanesini öne sürüyor. Bu ittifaka baktığımızda uymayanın ve ihlallerde bulunanların Türk devleti olduğunu görebiliriz. Merkezlerimiz Türkiye'den destek alan gruplar tarafından işlenen suçlar ve Türk ordusunun Rojava'daki sivillere yönelik düzenlediği hava saldırılarını belgeliyor. Elimizde belgeler var dedi. Evet, bir istatistik de açıkladı. Bir ayda 1360 kez Türk devleti saldırı gerçekleştirmiş Rojava'ya değerli izleyenler. Önemli bir detay bu da. QSD komutanı Mazlum Abdi, Türk devletinin ve çetelerinin geçtiğimiz ay Rojava kentlerine yönelik 1360 kez saldırı gerçekleştirdiği, 22 kez drone saldırısı sonucu ve 6 sivilin de bu drone saldırında şehit düştüğünü bilgisini de paylaştı. Yine Abdi saldırıların ayrıntılarına ilişkinde şunları söyledi. 300 el bombalı saldırı, 1360 mermi, 6 kara saldırısı girişimi, 7 bombalı insansız hava aracı saldırısı sonucu ikisi çocuk 6 sivil şehit oldu, 9 kişi yaralandı. Bunların yanı sıra 22 silahlı drone saldırısı gerçekleştirildi bilgilerini verdi. Evet, DAEŞ'in bulunduğu bölgelere ilişkin de bazı bilgiler verdi. En önemlisi de işgal bölgeleri DAEŞ'e güvenli bölge oldu dedi. Bakınız, Erdoğan'ın sürekli bahsettiği o güvenli bölge DAEŞ'in güvenli bölgesi haline geldi dedi Mazlum Abdi ve bu anlaşma kimin uymadığını gösteriyor. Anlaşmaya uyduğumuzu rahatça söyleyebiliriz. Güçlerimiz 32 kilometre geri çekildi ve Suriye rejim güçleri konumlandı.
Güçlerimizin ateşkes ittifakına uymadığını söylemesindeki amaç Suriye'yi parçalamak ve çözümü engellemektir. Bu saldırıların önünü almak için birçok çalışma yürütüldü. Herkesi bu saldırıların önünü almaya çağırdık. 2018-2019'daki gibi bir süreç değil. Birçok ülke resmi olmasa da Türk devletinin bu saldırılarına karşı tutum sahibidir şu anda dedi. Evet, Mazlum Abdi açıklamalarına devam etti. Mayıs ayına göre DAEŞ'e yönelik güvenlik operasyonları Haziran'da azaldı. Mayıs'ta 73 DAEŞ çetesini tutukladık ama geçen Haziran'da 30 kişi tutuklandı. Operasyonlarda yakalanan çete sayısı yarı yarıya azaldı neredeyse. Bunun sebebini de Türk devleti olarak gösterdi. Evet, herkesi bu saldırının önünü almaya çağırdık. 2018-2019'daki bir süreç değil bu dedi. Birçok ülke resmi olmasa da Türk devletinin bu saldırılarına karşı uluslararası koalisyon ve ABD'nin bazı tutumları var ancak tehditlerin devam etmesi uluslararası pozisyonun bu tehdit ve saldırıları durdurmak için yeterli olmadığının altını çizdi. Rusya'nın rolüne de değindi. Rusya'nın saldırıları durdurmaya yönelik önemli bir çaba sarf ettiğini söyledi Mazlum Abdi. Kısa kısa geçiyorum değerli izleyenler. Uzun bir açıklamaydı. Uzun bir basın toplantısıydı çünkü. Tüm Suriye'nin savaşı olur diye Mazlum Abdi bu konuda önemli bir açıklama daha yaptı. Tüm gücümüz Türk devletinin saldırılarını durdurma noktasında odaklanmıştır. Bu da DAEŞ'le mücadeleyi etkileyecektir. Bu tarz saldırılar olursa DAEŞ'le ortak mücadeleyi koruyamayız. DAEŞ de büyük bir saldırıya hazırlanıyor. Bu konuda elde ettiğimiz bilgilere göre böyle bir planları var. Değerli izleyenler, aslında bu nokta çok önemli. DAEŞ'in hazırlıklar içerisinde olduğunu söylüyor. Türk devleti saldırmakta ısrarcı olursa buna karşı güçlü girişimlerimiz olur. 3 yıldır savaş noktasında hazırlıklarımız var. Efrin, Serekani ve Giresipi'den tecrübeler aldık. Askeri kuvvetimiz bugün daha güçlüdür. Türk devleti saldırırsa bunun sonucunu onlar değil biz belirleriz. Bu kez Kürtler ve KSD'nin savaşı olmaz, tüm Suriye'nin savaşı olur. Suriye topraklarının işgal edilmesini istemeyen herkesin savaşı olur dedi. Ve direnmekten bahsetti. Hep birlikte direnmeliyiz çağrısını da yaptı Mazlum Abdi. Çekilmeyeceğiz. Rojava'daki savaş genel olacak ve Türk ordusu ile çeteleri bu savaşın belirleyicileri olmayacaklar. Şam hükümet güçleri de dahil tüm Suriyelileri bu savaşta karşılarında bulacaklar.
Halkımız da gücünün yanında olmalıdır. Hep birlikte direnmeliyiz. Sonuna kadar halkımızla birlikte mücadele edip ve bu savaşı bitireceğiz dedi Mazlum Abdi. Son olarak da saldırı tüm Kuzey ve Doğu Suriye ve Rojava'nın saldırısı olur. Herkes bunda yer almalıdır. Bu herkesin görevidir. Herkes yurtseverlik ve yurtseverlik görevini yerine getirmelidir dedi Mazlum Abdi. Yaptığı açıklamada gerçekten tarihi bir açıklama değerli izleyenler. Hani böyle satır başlarına baktığımız zaman tabii ki haberin uzun bölümü var, bir tümünü var. Yani Fırat Haber Ajansı da bu haberin tümünü yayınladı. Yine ANHA'da bu yayınlandı ve birçok yayın organı bu konuda bu haberi paylaştılar. Mazlum Abdi'nin dikkat çektiği, en son çağrı yaptı. Halkın kendi, Kürtlerin kendi yurtseverlik görevini yerine getirmesi. Yine önemli bir nokta daha vardı. O da savaşın sonucunu Türk devleti değil, Türk devletiyle birlikte çeteler değil, savaşın sonucunu biz belirleyeceğiz dedi. Şimdi değerli izleyenler, bundan sonra bir kısa bir şey ben size hatırlatayım. Bütün bu açıklamadan sonra ben böyle bir manşet niye attım? Kasetleri toprağa saklayan bir halk. Evet, gerçekten de biz Kürt halkı kasetleri zamanında Kürtçe kasetleri toprağa saklayıp sonradan dinleyen bir halk kız yeryüzünde. Nüfusu 60 ile 70 milyona varan bir halk ve nüfusu 300-400 bin olan özgürleşen halklar ve ülkeler varken nüfusu 70 milyonu bulan bir halkın halen özgürleşme sorunu var. Evet, geldiğimiz yüzyılda bu çağda dünyanın bu en ileride olduğu bu aşamada, bu çağda maalesef Kürtler halen kendi dillerini konuşmak istiyorlar. Kendi kültürlerini yaşamak istiyorlar. Kendi renklerini taşımak istiyorlar. Ve özgürlüklerini iliklerine kadar sadece yaşama hasretiyle yanıp tutuşan, mücadele eden, canını veren, bu konuda direnen bir Kürt halkından bahsediyoruz. Herkes, bütün dünya halkları aslında Kürt halkının ne istediğini çok iyi biliyor. Kürt halkının istediği tek bir şey var. Biz Kürtler ne istiyoruz? Biz sadece kendi dilimizle, kendi rengimizle, kendi kültürümüzle, kendi varlığımızla, kendi kimliğimizle biz yaşamak istiyoruz. Bizim başka yaşamak istediğimiz bir durum yok. Artık kasetlerimizi toprağın altına gömmekten ziyade özgürce bağırarak müziğimizi çalmak istiyoruz. Halayımıza girmek istiyoruz. Tililimizi çekmek istiyoruz. Kendi cenazemizi kendi kültürümüze göre gömmek istiyoruz. Kendi inancımızı kendi dilimizle yaşamak istiyoruz. Bizim başka bir şey istediğimiz yok ki. İşte bütün bunları Kürtlere çok görüyorlar, reva görüyorlar. Ve Kürtler mücadele ettiği zaman da Kürtlere efendim siz bölücülük yapıyorsunuz, siz terörizmi savunuyorsunuz, siz teröristsiniz diyorlar. Eğer gerçekten de bir halkın kendi kimliğini savunması, kendi varlığını ayakta tutmak için mücadele etmesi bu tanıma giriyorsa varsın bu tanım sizin tanımınız gibi olsun. Bunda Kürtler bununla gurur duyar, emin olun. Dolayısıyla Eğer sizin inandığınız, bizim inandığımız ya da inanan, Allah'a inanan insanların inandığı gibi Allah bizi eşit olarak yaratmışsa, senin devletin varsa benim neden bir devletim olmasın ki? Senin yasaların varsa, anayasan varsa, kurumların varsa, senin bir bayrağın tanınmışsa, herkes taşıyabiliyorsa, müziğin varsa niye Kürtlerin olmasın ki? Allah seni de yaratmış, Allah biz Kürtleri de yaratmış. Benim dilim ayrı, senin ayrı. Benim kültürüm ayrı, senin ayrı. Benim inancım ayrı, senin ayrı. Hiçbir şeyimiz bir değil. Rengimiz bile benzeşmiyor bazen. Ama sonuçta eğer hepimiz insan isek, o zaman hepimiz bu dünyada eşit şartlarda, eşit koşullarda yaşamak zorundayız. Bizim, sizin birilerine hüküm etmesi, onun dilini yasaklaması, onun kültürünü yasaklaması insanlığa aykırı bir şeydir. İnsanlar bu yüzden direniyor. Kürtler neden kellelerini kafalarını kellelerinin altına, pardon evet kafalarını koltuklarının altına koymuşlar? Neden? Bir düşün ya, doktoru gidiyor, memuru gidiyor, işçisi gidiyor, köylüsü gidiyor, çobanı gidiyor, avukatı gidiyor. Neden? Hani yıllardır, 40 yıldır bu savaş devam ediyor. Devlet böyle kafasındaki o şeyi çıkarıp niye Kürtlere bir gün sormadı ya? Ya Kürtler bir gelin bakalım siz ne istiyorsunuz hakikaten? Nedir? Derdiniz nedir diye. Sadece şunu dediler. Yok edeceğiz. Tek çakıl taşı vermeyeceğiz. Bir kişi yeryüzünde kalana kadar biz sonuna kadar gideceğiz dediler. 40 yıl oldu. Attıkları bir adım yok. Evet, on binlerce insan yaşamını yitirdi. Milyonlarca insan sürgün edildi ve ocaklara ateş düştü. İnsanlar, çocuklar öksüz kaldı. Anneler, babaların ciğeri parçalandı gitti ve halen de devam ediyor. Ne zamana kadar? Eninde sonunda bitecek mi? Bitecek. Bittikten sonra hepimiz arkamıza bakacağız. Bir bakacağız. Haylo, neymiş ya bu? Keşke de diyoruz ki 1984 yılında o ilk silahlı mücadele başladığı zaman keşke o zaman devlet yüceliğini bir görmüş olsaydı da Kürtleri masaya oturup buyurun bakalım bizim Türkler olarak hangi hakkımız varsa sizin de bu hakkınız olacak. Anayasa sadece Türkiye'de yaşayan herkes Türk değildir ibaresini koyacağız. Türkçe dili değil de yanına Kürtçeyi de koyacağız. Farklı diller talep varsa onları da koyacağız. Ama birlikte bu toprakları birlikte soluyalım. Aynı eşit çerçevede. Demokrasinin hakim olduğu, herkesin kendisini özgür hissettiği bir toprakta aynı nefesi, aynı güzellikleri soluyarak senin benim dilimi konuştuğun, benim senin dilini konuştuğum güzel bir ülke yaratarak eğer yola devam edilmiş olsaydı bu kadar can yaşamını yitirmemiş olurdu. Maalesef. Çok teşekkür ediyorum. Mehmet arkadaş, size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biraz uzadı, kusura da bakmayın. Bazen böyle bir dalıyorum ben, bir bakıyorum heylo konuşma nereye gitti. Evet değerli izleyenler, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı ya da ona bir bakalım.